Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine bir kargo hazırlığının peşindeydim. Bitirdim. Ben sökümleri yaptım arkadaşlar. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu arkasından söktüğüm, yani o kargonun arkasından söktüğüm bitkiler bunlar. Bu kargo Beyhan Hanımcığıma gidecek. Beyhan Hanım böyle tatlı bir rengarenk set olsun istedi. Şöyle size hemen göstermek istiyorum neler söktüğümü. Biliyorsunuz şu yer örtücü var. Sedum tricolor, Spurium tricolor bu. Ondan söktüm. Birkaç tane daha aralarda var. Baldi söktüm arkadaşlar. Şuradan bir tane Victor'um var. Pikruz'um var. Ghost'um var. Şurada şöyle göstereyim. Mendoza'm var. Tutibans'ım var. Douglas Hat'ım var. Comics'um var. Şurada bir tane Red Ruby'm var. Juliana, Lovely Rose, Mezemp'im var. Şu verigatalı Krasulam var. İsmi yine aklıma gelmedi onun. Dusty Rose'um var. Ellen, Trompeta. Yine burada bir tane Mirinea var. Opalina var. Küba keki koydum. Acaulis koydum. Bir tane Paraguayense koydum. Chroma koydum. Kalanchoe Fenchkoi. Sonra Marrom koydum. Bir tane Lila Cina koydum. Ortada ne var? Clavatum, Topsy var. Verigatalı neydi bu? Böyle verigatalı krasula var ya. Bakın o da aklıma gelmedi. Juliana'yı söyledim. Lovely Rose. Şöyle dönelim. Burada da yine Hoods Pink'im var. Pulvinatam var. Burada dedim Douglas Hat, böyle tatlı, renkli bir aranjman yapmak istiyor. Ay, şurada şey var. Vera Higgins'im var bakın. Bu altta kalmış da belki altta kalanlar da vardır. Şöyle kulağından tuttum çektim. Şöyle arkadaşlar çok güzel tatlı bir set oldu. Şöyle yer örtücüler falan onlar benden. Şöyle güzel renkli bir bitki yaptım kendisine. Güle güle büyüsün, mutlu, huzurlu olsun. Her sabah bunları gördükçe, gün içerisinde başlarına gidip ziyaret ettikçe huzur bulsun inşallah. Şöyle tekrar göstereyim. Evet.
Bu böyle. Evet arkadaşlar, şimdi size buradan çekim yapacağım. Ne yapacağım? Burası benim çatı katı. Çatı katta kiracı vardı, çıktı. Açıkçası işime de geldi. Şöyle burası benim daha önceki yeni başladığım yıllarda hep sukulent büyüttüğüm, işte bu balkon, diğer balkon, işte zirai onlarda yağmurda, karda falan böyle buralarda hep korumaya almıştım. Böyle güneşlik takıyordum. Şu an Ekim'deyiz. Ekim'in güneşi, korumaya gerek yok. Gayet iyi. Arada hatta şöyle asma dalları falan vardı aslında. Eşim burayı düzenlerken onları hep koparmış, aşağıya atmış, budamış hatta. Bakın ben de şimdi görüyorum. Diyorum ki bu kadar güneş yoktu burada. Yani güneşi çok güzel alıyor burası ama çok küçük. 1,5, 1 metre belki 1 metre, 1,20 kadar balkonun genişliği. Şöyle benim bir geçiş alanım var. Sadece bu kadarcık. Buraya şu küpük kasaları bana bir düzenleyiverdi. Altına böyle bir düzenek yaptı. Üzerine dizdik bunları. Dizdikten sonra da burada gayet iyi. Buranın yalnız tek tehlikeli yanı var arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Evin duvarını delmişler ve burada arı yuvası var. Bana ne olur bir çözüm söyleyin. Ben bu arıları nasıl buradan uzaklaştıracağım? Eskiden şey vardı. Kuş yuvası vardı. Şurada yukarıda. Ay bakamıyorum. Şurada çatının altında. Kuşlar daha sonra ben buraya gelince burayı terk ettiler. Ama gübreleri <laughs> balkona hep dökülüyordu. Şöyle hep dökülüyordu buralardan. Hep güvercinin gübrelerini topluyordum. Çok işime yarıyordu. Böyle altına doğru da hep doldurdum. Bakın bayağı bir de boşluk var. Şuradaki camımın kenarına koydum. Para ağaçlarını, işte reziyi falan. Hemen değişmişler arkadaşlar. O para ağacının rengi falan o kadar güzel olmuş. Değişmiş ki orayı da yakından bir gösteririm. O odada falan hep yapraktan üretim yapmıştım ben. Buradaki odanın içine hep ziraydonlarda içeriye aldım, dışarıya çıkardım, üstlerini örttüm, açtım. Burada bir yıl mı 2 yıl mı burada bayağı bir hem çalıştım hem geldim bitkilerle uğraştım. Çok çileli zamanlarım olmuştu inanın o zamanlar. Ama bunların sevgisi insana her şeyi yaptırıyor inanın ki. Çocuklarımız gibi göz bebeklerimiz, o kadar harcama yapıyoruz bunlara. Değer veriyoruz. Burada çok da mutlu oluyorlar. Çok da güzel büyüyorlar burada. Böyle benim birkaç aranjmanım var. Böyle kendime diktiğim şöyle tatlı tatlı güzel güzel. Bu da Dilek Hanım'ın bana ilk kargosunda Getirdiği şeyde bitkiydi. Bu da sanırım Subsessilis. Burada Fantom var. Fantom da yine Dilek Hanım'dan. Bitkilerini hep tanıyorum. <laughs> Tanıdıkça da kendisini buradan hatırlıyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum her seferinde. Şöyle bir aranjman yaptım bakın. Burada melakolar ve görüyor musunuz şu profilika'nın rozetlerini nasıl güzel dolu dolu olmuşlar. Pembe pembe, bakın şu en büyük rozeti. Nasıl göstereyim? Şöyle bakın. Güneşten ne kadar siz görüyorsunuz, ben göremiyorum belki şu an. Böyle çok güzel oluyorlar burada. Bitkiler burayı çok seviyorlar kısacası. Ben de buraya bunları hep astım. Daha bitmedi buranın işi. Ay takamadım. Güneş görmüyor gözüm. Şöyle mi yapsam? Ay neredesin? Aa. İkisini de takmak istedim, takamadım. Gel şöyle güneşe gel. Hı. Burayı kuş filesiyle çevireceğim. Şu ağaçlara eşim şey yapacak, şöyle halka yapacak. Askılı saksılarımı asabilmem için. Sonra bu düzenek burada duracak. İşte altına doğru da yine bitkilerimi sıralayabilirim. Böyle bu şekilde buralarda daha boş yerler var. Şu pencere önümde hiç unutmam şey vardı. İlk aldığım leş kaktüsüm vardı. Çok da güzel açmıştı. Damat bohçası gibi olan bu klasiklerden vardı. Burada kendi haline olmuştu. Artı Bloomist. Bloomist bu konumu çok seviyor. Şu köşede o kadar güzel olmuştu ki yine Bloomist'i oraya koydum. Onu da göstereceğim size. Az önce baktım ben. Rengi yine kendine gelmiş yani Bloomist'ler. Buraya koydum. Burada da böyle bitkilerim yine güzel olacağını düşünerek attım güneşe. Aralarından da böyle kızardıkça, renklendikçe buradan satışlar koyuyorum. Satışlara koyuyorum. Bunlar falan harika renklenecekler. Bakın yapraklar nasıl iri iri olmuşlar. Hemen dolgunlaşmışlar. Burayı çok seviyorlar. Bakın tutibanslar falan. Oy oy oy. Burada ne varmış? Klavatum. Yani burası da var. Odalar var. Oralara hep konumlandıracağım. Burada şey var. Şu Blue Bean dedikleri. Onu buraya astım. Bu pek güneşi sevmiyor. O biraz böyle aydınlık olacak sadece. Direkt güneş olmayacak.
Hem bitkiler burada güneşe alışıyorlar. İşte böyle burada duracaklar. Burası böyle gösteriyorum. Önceden ben de böyle bu şekilde yapıyordum. Şöyle şuralara doğru çapraz ve askılı saksılar yapıyordum falan. O şekilde bir sürü bitkiler büyüttük arkadaşlar. Tecrübeler edindik. Böyle bugünlere geldik. Hiç kolay olmuyor inanın ki. Emek verdik. Bildiğiniz ilmini <laughs> hala öğreniyoruz. Bu bitkilerin dilini anlamaya çalışıyoruz. Çok fedakarlık yapıyoruz. Kendimizden, zamanımızdan, bütçemizden bu güzelliklere her şey feda olsun diyoruz. Çünkü onlar da bizi mutlu ediyorlar. Evet, zor belki, çok çok zor, çok zahmetli, çok yorucu. Bazen ben nereye kendimi kaptırdım, neredeyim ben diyorum, ne yapıyorum, ne olacak böyle bu işin sonu diyorum kendi kendime. Bir çıkmazın içine giriyor insan. Hangi birine koşacağını, hangi birine bakacağını şaşırıyor. Yapacak bir şey yok. Serayı boşalttım. Seranın içindeydi biliyorsunuz bunların hepsi. Seradan getirdim buraya. Burada bir bunu tam bilmiyorum. Bu Pink Spot mu? Yoksa Pretty Pink mi? Bundan emin değilim. Şöyle bir anaç oldu. Dibinde bol yavrulu. Böyle bir bitkim var. Burada Dusty Rose'um var. Bunların tepeçeliklerini aldım. Verdim kargolara. Hatta şurada bir tane daha var. Onu da alsam da köklendirivereyim hemen. Şöyle hemen iliştiriveriyorum bir yerlere. Onlar da köklene dursunlar. Böyle. Bu da herhalde bronze ki kızarmamış. Daha kızaracak iyice. Soğusun, üşüsün ortalık. Bakın <laughs> eşim oraya koymuş bir de iki çatalın <laughs> ortasına kasayı yerleştirmiş. Bu da onun fikri. Ben oraya nasıl uzanacağım diye düşünmemiş. <laughs> Neyse şunu alırım. Olmadı öyle o şekilde yaparım. Böyle. Böyle arkadaşlar, inanın sıra bunlara gelecek. Bunlar da çok güzel renklenecekler. Bekleyin. Bunlar iyice üşüdükten sonra hodri meydan diyorlar. Bunlara daha zaman var. Göreceksiniz. Bakın tepeçeliklerini boşuna almadım ben onların harra hurra. Çünkü renklenme zamanları bunlar köklenecekler ki ben bunlara hep su vereceğim. Aha, köklenmişler bile bakın. Bunların sulama zamanı biraz daha bekleyeyim. İyice buruştular, çirkin görünüyorlar. Ay onlar ne falan demeyin arkadaşlar. Köklenirken bitkiler böyle oluyor. Böyle şekilsiz oluyor. Bakın bu da köklenmiş. Hepsi köklenmiş. Ama ne oluyor? Bakın ortadan yeni güzel yapraklar geliyor. Dolu dolu, dolgun dolgun. O şekilde güzel olacak yani.
Buraya da dikmiştim. Yine arılar. Evet, bu arılara bir hal çaresi bulmamız lazım. Nasıl olacak, ne yapacağız? Şöyle gözlemleyince Allah'ım nasıl nizami çalışıyorlar. Nasıl yuvaya böyle giriyorlar, çıkıyorlar, sıralarını bekliyorlar. Benden uzak durun, kurban olayım. Uzak durun benden. Hangi akla hizmet duvarın oradaki o delikten? Kendileri mi deldiler? Orada bir şey mi vardı? Bilmiyorum. Oraya yuva yapmışlar. Allah'ım tam tevekküllük biliyor musunuz arkadaşlar? Sıra sıra giriyorlar, çıkıyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. Şu an hiç hareket etmiyorum. Put gibiyim burada. Yoksa saldırırlar diye ödüm kopuyor. Sol kolumu zaten bir sokmuştu. 10 gün çektim şişini. Kaşıntısı, bırakın şiş, alerjiden bir kaşındı bir kaşındı, anlatamam. Şöyle şimdi bunları da göstereyim. Bunlar da yavaş yavaş kök atmaya başlıyorlar. Bunlar da sanırım köklenmiştir. Hadi git canım, hadi git benden uzaklaş. Bunları yeni aldım buraya, köklensinler çevik olarak. Şöyle biraz daha geri plana çeksem olacak aslında. Şöyle dursunlar. Serin yerde içeriye alırım onları ben şimdi. Ama bunlar burada güneşi seviyorlar. Bakalım. Krasulalar bakın nasıl renk yapmaya başlamışlar güneşi görünce. Böyleler bunlar. Böyle. Bunlar da cherry tartlarımız ve dibinde lovely rose'larımız. Bunlar işte evde olacaksın. İleri geri ileri geri çekeceksin. Habire bir yönet vereceğiz. Ay kalkayım yukarıya. Evet arkadaşlar. Burayı da şöyle bir göstereyim dedim. Bir de şimdi yan taraftaki camın önündekileri göstereyim size. Evet bakın arkadaşlar, Luella Red nasıl güzel olmuş. Nasıl etli etli olmuşlar. Şu renge, şu forma bakın. Şu güzelliğe bakın. Burada benim çok efsane bitkilerim büyümüştü. Şu önündeki örtücüye de bayılıyorum. Pıtır pıtır böyle. Bakın. Buraya koydum Shrek kulağını. İşte Dusty Rose. Böyle yine bu da var. Bakın bu da toparladı kendini. Şunu inşallah büyütebilirim. Onu çok seviyorum. Görüyordum her zaman. Ve Blue Mist'ler arkadaşlar. Bakın. Böyle reziler. Bordo bordo olacaklar. Bunları güneşe alıştırmak önemli olan. Bir tane hatta yaprak yanmış orada. Hiç sorun değil. Havalar da maşallah böyle bir sıcak oluyor öğlenleri. İnanılmaz, inanılmaz. Çok sıcak oluyor. Şöyle biraz yakından göstermeye çalışacağım. Kafamı dışarı çıkarsam güneş yakıyor.
Şöyle şurayı çekeyim. Bakın. Şöyle bir iki yanık olmuş. Tabii yapraklar hassas oluyor. Bakın sararmışlar ama bunlar nasıl moraracaklar biliyor musunuz? Mor erik gibi olacaklar. Çok güzeller. Şurada hatta şöyle bir bonsai yaptım. <laughs> Şöyle bir dalını da diktim. Bu da çok güzel olacak. Yavrular patlatacak. Ya bu susuzluğu seviyor. Zaten suyu sevmiyor bu. Bu böyle güneşte yanacak, kavrulacak. Bir de rezi var. Reziyi de göstereyim size. Böyle reziyi de attım oraya güneşe. Bu da yine güneşe bayılanlardan. Ne kadar çok güneş o kadar mutlu oluyor reziler. Gölgede olmazlar, boy uzatırlar. Bunlardan da yine bir çelikler alıp bir form vermek lazım. Böyle dal kırdıkça, yaprak aldıkça bunlar böyle yukarıya yukarı yukarı yukarıya boy yapıyorlar. Ve her kırılan kesilen yerden de pıtır pıtır yavrular veriyorlar. Böyle sizlere bir göstermek istedim arkadaşlar. Bakın Luella Red'im ve bunlar böyle burada dursunlar şimdi. Hemen acil aşağıya inmem lazım. Kargoları hazırlamam lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.